Biz daha önceden, yani seçimler daha gündemde yokken Millet İttifakı'nı oluşturan partiler bir araya geldik zaten. Bir anayasa değişikliği için neler yapabiliriz diye ilkeler belirlendi. Ve o komisyonun başkanlığını da Sayın Kaboğlu yapıyordu. Sayın Kaboğlu dört partinin ilkeler üzerinde, anayasa değişikliğinde ilkeler üzerinde bir anlaşma metni hazırlandı.
2018 Ocak ve Nisan ayında dört parti arasında yapılan anayasa çalışmasına ilişkin bir bilgidir. Doğrudur. Cumhuriyet Halk Partisi, HDP, Saadet Partisi ve İYİ Parti uzmanlarıyla, yetkilileriyle bir ortak paydalar oluşturan anayasa raporu hazırlandı.
İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener 2018 genel seçiminden önce İYİ Parti'den iki kişiye talimat vererek divandan ve GİK'ten habersiz Cumhuriyet Halk Partisi, Saadet Partisi ve HDP'lilerle birlikte oturup 4 ay boyunca seçimlerin ikinci tura kalması durumunda açıklanacak bir anayasa hazırlığı içerisinde olmuştur.
Biz ne HDP ile, ne Cumhuriyet Halk Partisi ile, ne Saadet Partisi ile herhangi bir anayasa çalışması yapmadık. Nokta.
Şöyle ifade edeyim, bir sefer böyle bir anayasa çalışması yok. Bu kamuoyunda tartışılıyor, ben de büyük bir hayretle izliyorum. Öyle ortada yok efendim bir anayasa yazıldı, dört parti bir araya geldi, anayasa taslağı hazırladı. Böyle bir şey yok. Dediğim gibi hayretle izliyorum.